Herkese merhabalar. Bugün Tonguç Akademi'de teog iki matematik tekrar yapıyoruz. Ama bu sefer canlı yayın yapıyoruz. Tonguç, ne haber?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Tonguç'um, bugün sana canlı canlı her şey...
Alabalık mı hocam bu? Nasıl yani canlı?
Evet, ne alakası var? Evladım bak, burada bugün sana canlı canlı teog iki matematik tekrar yapacağım. Ve kon...
Hocam bugün matematik yapmayalım, geyik yapalım hocam lütfen ya.
Hayır evladım bak. Şimdi bak, sana bir anket yaptık. Arkadaşlarına bir anket yaptık. En çok dedikleri konu ne biliyor musun?
Ee, arkadaş bulma mı?
Hayır. Özdeşlikler evladım, ne arkadaş bulması.
Ha, özdeş.
Konusunu hatırlayalım. Tekrar tekrar edelim çünkü TEOG'da acayip çok çıkan bir konu bu. Şimdi özdeşlikler deyince en önemli özdeşlik. Dünyadaki en önemli özdeşlik ne evladım matematikte? İki kare farkı.
Hocam iki kare farkını anlatmayın hocam ya. Yapmayın, yazıktır. Canlı yayına yazıktır hocam.
Ya, ya evladım hayır canım, anlatacağım evladım. Bunu anlatacağım ki sen de sınavda başarılı ol. Bak iki, ikiyi biliyorsun zaten değil mi?
iki kere iki dört hocam.
Kare, bir şeyin karesini nasıl yazıyorduk Tonguç? Böyle üzerine böyle iki yazarak yazıyorduk. Hatırlıyor musun? İki tane kare yok mu?
Evet hocam.
Bir şey A'nın karesi, B'nin karesi. Bunlar birbirinden çıkıyorsa fark diyoruz buna. Ve bunu da şöyle açıyoruz. Bak bu neyin karesi diye soruyorsun ilk başta kendine.
A'nın karesi.
İnanılmaz zekisin Tonguç.
Hocam cevizle çok iyiyim ya.
Peki bu neyin karesi Tonguç?
Bu da hocam e, B'nin karesi.
Bayağı zor. Evet, B'nin karesi. A'yı B'yi bulduktan sonra şunu yapıyorsun Tonguç. A eksi B diyorsun çarpı bir de A artı B diyorsun. Yani ikisinin farkını bir de ikisinin toplamını yazıyorsun. Anlaştık mı Tonguç?
Çok kolaymış hocam.
Tamam, harika. Şimdi de Tonguç'cum e, hemen şuna bakalım. Bak, x kare eksi bir deyince aklımıza ne gelecek? X kare eksi bir deyince şunu düşüneceğiz. Bu neyin karesi?
Karesi hocam.
Bravo, çok zekisin gerçekten.
Hocam ben aslında her soruda başarılıyım da tevazu yapıyorum hocam. Yani arkadaşlara da fırsat.
Ya saçmalama evlat.
Evet.
Bir neyin karesi söyle bakalım.
Hocam bir birin karesi. bir kere bir bir, iki kere iki iki de dört.
Harikasın. Ha işte bu kadar zeka dolu bir insan. Peki o zaman Tonguç'cum yazıyorum bak. Bu eksi bu çarpı bu artı bu. Anlaştık mı Tonguç? Bu aşırı önemli ve çok basit bir şey aslında.
Anlaştık hocam.
Bunu görmek de basit. Şimdi on altının neyin karesi olduğunu görebiliyor musun Tonguç?
dört kere dört on altı hocam.
Bravo, o zaman dördün karesi. Peki P kare neyin karesi Tonguç?
P'nin.
Süpersin. O zaman bir farkı şeklinde yazıyorum. Bir de toplamı şeklinde yazıyorum. Anlaştık mı Tonguç? Bu sana zor geliyor mu evladım?
Hocam e, hocam beynim rakamları anlayabiliyor ama harfleri anlayamıyor hocam ya.
Evladım harf olunca bilmediğimiz bir rakam demek aslında. Öyle çok korkulacak bir şey yok. Şimdi Tonguç, öyle matematikte rakamlar var.
Hocam matematikte kaç tane harf var?
Kaç tane rakam var?
Sayıyorum hocam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Hayır evladım. Hayır evladım, rakam diyorum. Sıfırdan başlar rakamlar dokuza kadar gider.
Ha.
Sıfırı da Mısırlılar bulmuş.
O şekil, yani o rakam dediğiniz şekil, sayı dediğiniz değer.
Evet. sıfır, bir, iki, üç nokta nokta dokuza kadar bunlar rakamlar. Bunlarla oluşturulan ifadelere sayı diyoruz.
Tamamdır hocam.
Ama neyse şimdi kafamızı karıştırma evladım.
Hocam o arkadaş size de benzemiyor. Kim o arkadaş?
Evladım bu kafası karışmış. Özdeşlikleri görünce gözleri fıldır arkadaşlar.
Ha, TEOG öğrencisini mi temsil ediyor hocam?
TEOG öğrencileri genellikle bu modda oluyor. O yüzden aslında onları da mazur görmemiz gerekiyor.
Anladım hocam, anladım.
Tonguç'um bak. Bu neyin karesi Tonguç? yüz x kare. Bak yüz zaten onun karesi. X kare zaten x'in karesi. Böyle bir ifade de teker teker alıyorum. Şimdi dört bölü dokuz neyin karesi? dört zaten neyin karesi? ikinin bölü dokuz da neyin karesi? üçün. O zaman bunu da iki bölü üç diye yazıyorum. Şimdi on x ile iki bölü üçü çıkartıyorum Tonguç'um. Bir de on x ile iki bölü üçü topluyorum Tonguç ve iki kare farkını aldık mı?
Hocam bu konu bitti artık, dersi de bitirip gezebiliriz hocam artık.
Tonguç, arkadaşların ne diyor? Bir bak bakalım.
Hocam arkadaşlarım e, bir sürü şey yazmış hocam.
Arkadaşların iki kare farkıyla alakalı.
İzzet yazmış, Furkan yazmış, Burak yazmış. Onlar şimdi hep yazıyorlar hocam. Dersi dinlemek yerine yazı yazmayı tercih ediyorlar ama önemli değil, yazsınlar ya.
Hayret. Evladım bak.
Beytullah yazıyor mesela. Mert Çağlar yazıyor.
Ha.
Sadık yazıyor. Yazsınlar hocam.
Tamam yazsın bakalım. Özdeşlikler deyince aklımıza ne gelecek? Bak en önemlilerinden bir tanesi tam kareler. İki kare farkını gördük mü? Şimdi tam karelere geçiyoruz. Şimdi B'nin karesi diye bir şey görünce hemen şöyle düşüneceksin. İlk gören insan bunu ne der biliyor musun? Hemen A kare bir de B kare der değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Çünkü bunun karesini almak demek, bunun da karesini, bunun da karesini almak demek. Ama araya bir şey giriyor Tonguç. Araya giren evladım saçmalama evladım bak.
Araya bir şey girmesin hocam. Dostluk ve sevgiden başka hiçbir şey girmesin. Yazıktır ya.
A ile B'yi çarpıyorsun Tonguç. A ile B'yi çarpıp bir de iki ile çarpıp arasına yazıyorsun Tonguç. Burayı anladık mı bak. A ile B'yi çarp, bir de iki ile çarp arasına yaz Tonguç.
Anladım hocam.
Şimdi A eksi ise yine A'nın karesi. Eksi B'nin karesi de artıdır. Bak bir şeyin karesi her zaman artıdır.
Doğru. Eksi eksi artı eder.
O yüzden yine artı B kare.
Doğru.
Süpersin. Şimdi de bu ikisini çarp. Eksi A B. Bir de iki ile çarp. Eksi iki yerleştiriyorsun.
Anladım hocam. Burada biraz değişik, sadece e, eksi oldu ilk başta.
Evet, buradaki bundakinden tek farkı eksi olması burasının.
Ya, tamam. Anladım hocam.
Tonguç'um o zaman bir x eksi ikinin karesini yapalım seninle. X'in karesini alıyorum. Tonguç. ikinin karesi nedir Tonguç'um?
ikinin karesi hocam.
Mükemmel zor bir soru gerçekten senin için.
<laughs> iki kere iki, dört.
Artı diyorum tamam Tonguç.
Evet.
Bir de bu ikisini çarpıyorum. Eksi iki x. Bir de iki ile çarpıyorum. Eksi dört x diyorum. Araya yerleştiriyorum Tonguç.
Anladım hocam.
Evladım son olarak var mı arkadaşlarından soru soru bakalım.
Hocam Sivas'tan Ezgi yazmış. Benim de adımı söyleyin diyor. Herkes söylüyor hocam ama bence dersi dinlemeleri lazım. Neyse ben ben anlıyorum hocam.
Ders
Ben anlarsam onlar zaten anlar değil mi?
e sen anlıyorsan sen, sen dünyadaki en alt zeka seviyesini temsil ettiğin için.
Hocam hep eziyorsunuz beni ya.
Ya hayır canım. O Gönderme yapıyorum Tonguç. Bak bunun karesini alıyorum. üçün karesi dokuz. Artı ondan sonra m'nin karesini yapıyorum. Ama araya ne giriyordu Tonguç? Bu ikisini çarp üç m. Bir de iki ile çarp altı m giriyor. Bu kadar Tonguç.
Tamamdır hocam.
Özdeşlikleri anladık mı Tonguç?
Harika. Dersi bitirebiliriz.
Saçmalama evladım. Özdeşliklerden üçüncüsü yani sonuncusu üç terimli. Ondan sonra özdeşlikler bitiyor zaten.
Oh çok şükür ya.
Yani bunu yapabilirsen bak Tonguç en zorlarından bir tanesi budur. O da şöyle. X kareyi gördün. Bir de x'li bir şey gördün. Bir de sabit bir sayı gördün. Bak burada hiç x var mı yok?
Yok hocam.
Yok. Burada bir tane x var. X üzeri bir var. Burada x kare var Tonguç. Böyle bir şey görünce bu hemen aklına gelecek. üç terimli gelecek aklına.
Anladım hocam.
üç terimli de şunu yapmamız gerekiyor. X kare neyle neyin çarpımı?
X ile X'in.
Mükemmelsin. X alta yazıyorum. Peki iki neyle neyin çarpımı Tonguç biliyor musun?
iki ile birin.
Mükemmelsin. O zaman bak şöyle düşüneceğiz. iki ile birin toplamı da üç mü Tonguç?
iki ile birin toplamı üç. Evet.
Bak burası artı, burası da artı. Çünkü artı iki ile artı birin toplamı artı üçtür değil mi?
Doğru.
Şimdi de son durumda şu parantezleri koyup bunu yan yana şekliyle sanki çarpılıyormuşçasına yazıyorum Tonguç.
Tamam hocam.
X artı iki çarpı x artı bir. Gördük mü Tonguç?
Gördüm hocam.
Şimdi bir şey yapalım. Bu x kare zaten x ile x'in çarpımı değil mi Tonguç?
Kesin.
Bu on dört neyle neyin çarpımı?
Hocam on dört ile birin çarpımı.
on dörtte birin toplamı verebilir mi Tonguç?
Vermez. O zaman yedi ile iki.
Çok zor. yedi ile ikiden bir şekilde beş çıkartabilirsin. Neden biliyorsun? Birbirinden çıkartırsın vesaire.
Doğru. yediden iki çıkınca beş hocam. Çok iyi.
Heh, ama burada ne yazıyor Tonguç? Dikkat et. Eksi beş yazıyor.
Ha, patladım. Soru yapamam.
O zaman buna eksi yedi diyorum Tonguç. Buna artı beş diyorum. Şimdi toplamları kaç eder Tonguç?
Heh, şimdi eksi beş eder.
İşte bu kadar. O zaman bunları böyle paranteze koyuyorum.
Hocam çok güzel anlatıyorsunuz ya.
X eksi yalakalık yapma evladım. X eksi yedi, x artı iki diyorum. Anlaştık mı Tonguç'um?
Anladım.
O zaman canlı canlı dersimiz nasıl gidiyor Tonguç?
Hocam herkes adımı söyleyin diyor. Ömer Bayındır diyor. İsmail diyor. Miraç Dağ diyor.
Bir şeyler anladım.
Aynen herkes ismini söyleyin diyor hocam. Ama önemli olan hepimiz öğrenciyiz hocam. Hepimiz sefiliz yani. Bitmişiz hocam biz ya. TEOG nedir ya? Allah'ını seversen ya.
Ya evladım ne alakası var? Bu senin iyi bir liseye girmen için iyi bir fırsat.
Ama hocam TEOG'tan çıktıktan sonra hocam, TEOG'tan çıktıktan sonra camı açıp aa diye bağıracağım hocam.
<laughs> Nasıl bir daha söyler misin?
Aa diye bağıracağım hocam.
<laughs> Tonguç gerçekten efsane bir insansın. Yani böyle bir şey olmaz. Üç zor üç terimli yapıyorum şimdi sana.
Tamamdır.
Zor üç terimde de x kare yok burada. iki, üç gibi x karenin başında da sayılar var. O da hiç korkmayacağız.
Of.
iki x kare aslında iki x ile x'in çarpımı değil midir Tonguç?
Evet hocam.
E bir ile neyin çarpımıdır?
Bir ile birin.
Bravo. Ama dikkat et burası eksi çıkmış. Demek ki bir tanesi eksi olacak.
He.
Ve bunların toplamlarının da şöyle bir kuralı var Tonguç. Birazcık kasış biliyorum. Bir tanesi eksi olacak. Bunların çapraz çarpımlarının toplamları eksi.
Şu an itibariyle beynim anlamamaya başladı.
<laughs> Şimdi tamam.
Ben buradan sonra çıkayım hocam.
Hayır bak şöyle.
Arkadaşlardan birini çağıralım hocam. Onlardan <laughs> yetmez beynim hocam.
Evladım dur evladım. Şöyle düşünüyorum. Buna eksi desem Tonguç. Buna eksi desem. Buna artı ile artı birin çarpımı eksi bir der mi?
Evet hocam.
Mükemmel. Şimdi bununla bunun çarpımı ne der Tonguç?
X, X artı bir.
Artı x. Bunu bunun çarpımı artı x. Bunu bunun çarpımı ne der Tonguç? Eksi iki x. Bunları ne der Tonguç?
Eksi bir x.
İşte bu kadar. Buldum.
Aa bitti.
Harikasın. O zaman bunları paranteze koyuyorum Tonguç'cum. iki x artı bir çarpı x eksi bir diyorum. Anlaştık mı evladım?
Anlaştık hocam.
Süpersin. Matematik devam ediyor değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Var mı arkadaşlarından bir haberlisi?
Hocam Alperen sürekli benim adımı söyleyin diyor. Alperen'in adını söyleyelim hocam ya.
Ay, <laughs> dedin zaten evladım.
<laughs> Ha pardon demişim pardon evet.
Şimdi Tonguç. Buraya bakalım hemen. üç x kare nerenin çarpımı? üç x ile x'in çarpımı değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Peki o çarpımı
on dört hocam e, altı ile e, yok altı yedi ile iki, evet özür dilerim.
değil mi? Şimdi Tonguç bak. Buraya yedi yazıyorum, buraya iki yazıyorum. Ve yedi iki yazdıktan sonra da eksi on dört olduğu için bir tanesini eksi yazmam gerekiyor. Buna eksi yazıyorum Tonguç, buna artı yazıyorum. Peki kafama göre mi yazıyorum? Evet, kafama göre yazıyorum. Deniyorum. Tutar veya tutmaz. Tamam mı?
Ha. Ya tutarsa öyle bir şarkı vardı hocam ya tutarsa diye.
Ondan sonra evet, çok enteresan bir şarkı.
Pardon ya çıkarsa mıydı? Ya tutarsa evet.
Şimdi bununla bunun çapraz çarpımını yapalım mı? Hemen söyle. üç kere iki x artı iki x artı altı x.
Evet.
Bununla bunun çarpımı eksi yedi x.
Eksi yedi x.
Toplamı ne der Tonguç? Eksi x eder. Tam istediğimiz şey çıktı. O zaman bunları da paranteze döşeyip üç x eksi yedi çarpı x artı iki de yapıyorum. Evet, sorun var Tonguç.
Hocam harika anlatıyorsunuz ya.
Yalakalık yapma evladım. Bak uçuyorsun, bak uçuyorsun ya.
Hocam ya.
Eren var mı soru arkadaş?
Arkadaşlar uçuyor. Osmanlar falan. Osman adımı söylemezseniz demiş. Ben de anlamadım bir şeyler diyor. Herkes Burak adımı söyleyin diyor.
<laughs> Eren at söyleme değil de burada yaptığımız konularla ilgili.
Hocam kendi böyle türbe türbede <laughs> dua okuyan hoca gibi böyle. Hani dilek ağacı olur ya hocam.
Evet.
İsmini söylüyor.
Hayır, soru var mı acaba? Arkadaşlar gerçekten de bilimsel bir soru soruyor mu?
Evet. Mesela Eren Turnacı beni de söyleyin demiş. Söyleyelim ama ama soru istiyoruz yani mesela ama çok zor sorarlar hocam.
Ha, bu mu? Bir...
Ben bilemem. Ama siz bilirsiniz hocam. Doğru.
Ya yaparız yaparız.
Yapar, sıkıntı yok. Hocam tipik soru dersin böyle tipsiz mi oluyor bu tip?
Şimdi ama yani manyak gibi bir herif. Bak şimdi. X kare eksi dokuzu gördük mü Tonguç?
Evet hocam.
X kare eksi dokuz neye benziyor? iki kare farkına benziyor. Öğrenmiştik. Bu neyin karesi?
Rezil bir şey evet.
X'in karesi. Bu neyin karesi? üçün karesi. O zaman ben bunu x eksi üç çarpı x artı üç diye yazamıyor muyum Tonguç? Bitti.
Yazabiliriz hocam.
İki kare farkını açtım mı? Şimdi bu ne? Bu da neye benziyor Tonguç? Bak x kare var. üç terimli değil mi Tonguç?
Evet hocam.
üç terimliyse bunu nasıl açıyordum? X x. Bunu üç ile birin çarpımı olduğu için üç. Başka bir seçenek yok zaten. Şimdi de Tonguç çok dikkat et. Bu eksi üç çıkmış. Eksi üç çıktığı için buna eksi buna artı dersem ki bunların toplamı ne çıksın?
Eksi iki.
Eksi iki çıksın. O zaman demek ki ortadaki toplamları Tonguç, buradaki de çarpımları. Bunu unutma, tamam mı Tonguç?
Tamamdır hocam.
Şimdi de bunları parantezli bir şekilde şöyle yazıyor muyum? X eksi üç çarpı x artı bir.
Yazalım hocam.
Şimdi en sevdiğim kısma geldik. Çatara çutara kısmı. Çatara çutara birbirine götürdü mü?
Tutara.
Ne kaldı Tonguç'cum?
X artı üç bölü x artı bir.
O zaman cevabımız x artı üç bölü x artı bir çıkıyor. Anlaştık mı Tonguç?
Anlaştık hocam. Hocam çok güzel anlatıyorsunuz.
Süpersin.
Bence yoruldunuz. Anlatmayın hocam. Başka geyik yapalım hocam. Sohbet yapalım.
Evladım sana bir kastırık soru e, şey yapayım da.
<laughs> Of of of.
Ya evladım bak, kastırık soruda şunu dikkat edelim.
Hocam adamın tipi de kasmış zaten.
Her şeyi vermiş. Şimdi bir kere bunun ne olduğunu analiz edelim. Bunu, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne anlamaya çalışıyorum. Bak bu bariz bir gözüküyor üç terimli.
Evet.
Zaten üç tane terim var. bir, iki, üç. Ve bu sabit sayı, bu x kare, bir normal x. Bu neye benziyor? iki kare farkı değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Bu iki kare farkına benziyor mu? Şimdi bu neye benziyor?
İki kare toplamı.
Hayır evladım, tam kare. Hani tam kare parantezin üstünde kare varsa tam kareydi.
Ha tam kare pardon. Doğru doğru tam kareydi evet hocam.
Bu neye benziyor Tonguç?
Hiçbir şey benzemiyor hocam.
Evladım benziyor.
Evet haklısınız hocam.
Şimdi bu neye benziyor? Bu hiçbir şeye benzemiyor.
Bana benziyor hocam. Pardon bana benzese bir şeye benzer doğru.
Sana benzemiyor. Üç, <laughs> üç terimli de değil, hiçbir şey değil. Ama burada Tonguç çok orijinal bir şey var. Ortak parantez var. Bak bu çok önemli. Bu çok çıkıyor. Ortak parantez var. Neden biliyor musun? Bu iki terimde de ortak ne var Tonguç? İkisinde de x var değil mi Tonguç? O zaman x parantezini alıyorum.
Evet hocam.
Bundan x kalır artı bundan da dört kalır.
Evet.
Tamam mı? Çarpı. Şimdi bu iki kare farkı ya. Bu neyin karesi? Bu x'in. Bu neyin karesi? birin karesi. O zaman bir x eksi bir yazıyorum. Artı bir yazıyorum. İki kare farkını açtım. Şimdi bu x x üç terimli olduğu için bunu da dört kere bir üç, dört kere bir dört olduğu için buraya yazıyorum.
Doğru.
Ama dikkat, eksi dört olduğu için bir tanesini eksi yazacağım, bir tanesini artı yazacağım.
Ha doğru hocam.
Eksi dört artı birin toplamı da eksi üç ediyor mu Tonguç?
E, toplayın bir saniye. Eksi dört artı bir.
Artı bir, eksi üç.
Eksi üç. Harika doğru.
O zaman tamam, doğru yapmışız. O zaman bunları da paranteze koyup böyle x eksi dört çarpı x artı bir şeklinde eşek gibi ifade çıktı. Görüyor musun yukarıda?
Hocam bu tür ifadelere eşek gibi ifade ediyoruz değil mi?
Evet, uz büyük yani.
Anladım.
Şimdi bunu da şöyle açıyoruz. Direkt x artı bir çarpı x artı bir diye yazıyorum. Çünkü çarpanları ayırmada bunu tekrar açar yanlış olur.
Evet.
Boşu boşuna uğraşmış olurum. Şimdi burada ise x ve dört diye bunun karesi, bunun x'in karesi x. Bu da on altıda dördün karesi.
dört kere dört evet.
Hemen iki kare fark yapıyorum. X eksi dört, x artı dört yapıyorum. Şimdi en sevdiğim kısma geldik mi Tonguç? Geldik. Ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Çatara çutara. Çatara çutara değil mi?
Çatara çutara Osman.
Çatara çutara birbirini götürdü.
<laughs>
Çatara çutara birbirini götürdü. Ne kaldı Tonguç? X çarpı x eksi bir kaldı.
X eksi bir.
Diğerleri yok oldu Tonguç.
Harika bir gidiş oldu hocam.
Anlaştık mı Tonguç?
Tertemiz oldu hocam ya ortalık.
İşte bu kadar. Evladım tertemiz oldu. O kadar büyük ifadeye bak bu kadar küçük. Son soru artık cebirsel ifadeler bitiyor Tonguç. Şimdi eğime geçeceğiz. Bundan sonra eğime geçeceğiz.
Hocam cins soru derken niye böyle cins bir resim çizdin?
Bu geçen sene TEOG'da çıkmış sorunun çok benzeri. Aynısı hatta neredeyse.
Aa çok iyi.
Şimdi mantık şu. Bir tane büyük bir kare varmış. Bu karenin bir tane kenarı A'ymış. O zaman bu karenin alanı nedir Tonguç? Koskocaman karenin.
A kare.
Mükemmel. A'nın karesi. Karenin alanı değil mi? Ondan sonra bunun içinden şu, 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 şu dört tane küçük kareyi çıkarmışlar. Bunların her birisinin bir kenarı da B'ymiş Tonguç. O zaman bunun alanı nedir Tonguç? Şu küçük karenin.
B kare.
Mükemmel. O zaman burası B kare, burası B kare, burası B kare. Kaç tane B kare?
dört tane B kare çıkarmıyor muyuz Tonguç? Şimdi bu neye benziyor kardeşim?
İki kare farkı.
Mükemmelsin. Bu neyin karesi A'nın? Bu neyin karesi? iki B'nin karesi.
Ha.
O zaman bunu nasıl yazabilirim? A eksi iki B çarpı A artı iki B. Anlıyor muyuz evladım? Herkes anladı mı bu soru? Bu soru çok çok önemli.
Hocam arkadaşlara da sorayım.
Her zaman
Berra, Burak, İlknur an- anladınız mı diye soralım hocam. Bence anlamış. Ben bence dinlemiyorlar hocam. Sadece yazı yazıyorlar ya. Kızayım hocam onlara.
evladım bak burada zaten bu videoyu koyacağız, merak etme. Bir daha izleyebileceksin. O yüzden korkmaya gerek yok.
Ha iyi tamam.
Ama canlı canlı izlemek gibisi yok canım yani. Hani burada yani o anda izlerken ben de burada anlatıyorum yani.
Aynen canlı güzelmiş hocam ya.
Daha, daha özel ne olabilir?
O da doğru, haklısın hocam.
Bunu sadece sana yapıyordum şu ana kadar. Artık herkes de e, izleyecek.
Artık başka dersler de olacak mı hocam?
Çok, hatta bu hafta içi Türkçe geliyor.
Aa.
Ondan sonra hafta sonu tekrar e, İnkılap ve Fen gelecek. Ardından gelecek haftada böyle hızlandırılmış program yapıyoruz sana. Neden peki? Sen TEOG'da manyak gibi skor yap diye. Değil mi?
İnşallah hocam ya. Sayenizde hocam ya.
doksan ve yüz bandında bir şey istiyorum sana.
Hocam sekiz yıldır T O giriyorum hocam. Yani girdiğim her sene bir türlü istediğim başarıyı elde Hocam her sene nüfus cüzdanımda yaşımı küçülttürüyorum.
sekiz yıldır TEOG'a giremezsin evladım.
Giriyorum giriyorum çıkıyorum hocam.
Tamam evladım, arkadaşlarına bak. Arkadaşların ne diyor? Bak bakalım.
Artık çıkmış soruları çözmüyorum hocam. Çünkü çıkmış soruları hepsini ben kendim çözdüm.
Arkadaşların ne diyor?
Hocam ee, Abdülkerim Şahin ismini söyleyin demiş ama pembe kalpler koymuş hocam. Olmamış böyle Abdülkerim Şahin pembe kalp.
Evladım o nasıl bir şey ya? <laughs> Evet başka?
Hocam herkes Eylül Eminoğlu mesela ismi.
Harika harika. Şimdi